İmanında tereddüt eden, şüphe duyan kimse ne yapmalıdır? İmani meselelerde şüphe küfürdür. Yüzde doksan dokuz inansa, yüzde bir şüphe etse Müslüman sayılmaz. Müslüman sayılması için en az yüzde yüz olması gerekiyor. Hiç şüphe duymaması gerekiyor. Eğer şüphe varsa yapması gereken şey, hangi meselede şüphe duyuyorsa o meselenin delillerini öğrenmeli. Hangi meselede şüphe duyuyorsa, mesela ahiretle ilgili şüphe duyuyorsa ahiretin delillerini öğrenmeli. Mesela Peygamberimizle ilgili ya da Kur'an'ın Allah kelamı olmasıyla ilgili şüphe duyuyorsa o meselenin delillerini öğrenmeli. Hem Kur'an'dan nakli deliller hem de akli deliller. Akli delillerle eğer meseleyi öğrenirse şüphelerinden kurtulabilir. Şüphe aslında insanı araştırmaya sevk eder. Eğer şüphenin gereğini yaparsa o zaman daha çok araştırmaya girer ve imanı kuvvetlenir, ilmi de artar, imanı da artar. İnsanı en çok şüpheye düşüren ahiret meselesidir. Allah hakkında şüpheye düşen azdır. Ateistler her zaman azdır. Ama Allah'a iman ettiği halde ahirete iman etmeyenler veya şüphe edenler çoktur. Demek ki bu meselenin halledilmesi çok önemlidir ve bunun da halli neyle mümkündür? Kainata bakmakla, tefekkür etmekle, Allah'ın ilmini ve kudretini kainatta görmekle, varlıkları görmekle, üzerinde kafa yormakla, Allah'ın ne kadar yarattığını, ne kadar öldürdüğünü, ne kadar her gün yaratıp yaratıp öldürdüğünü, gücünü, kudretini, ilmini görmek insanın Allah'a olan imanını kuvvetlendirir, aynı zamanda ahirete olan imanını da kuvvetlendirir.
Bu kadar şeyleri yaratan, bu kadar varlıkları idare eden elbette ki, elbette ki insanı tekrardan yaratmaya gücü yeter der ve insan ahirete imandan şüphe etmemeye başlar. Çünkü Allah'ın kudretini görmektedir. Yani kainata, kainata baktığınız zaman, mahlukata baktığınız zaman imanınızın kuvvetlenmemesi mümkün değil. Şüphelerden kurtulabilirsiniz. Kudreti görmek lazım, ilmi görmek lazım. Bu ikisini görünce insanda şüphe diye bir şey kalmaz. Bu kadar varlıkları yaratan topraktan tekrar insanı yaratabilir.